Aşk kazanır. Her zaman aşk kazanır. Eğer bu aşk ilahi ise onun kazanmaması mümkün değildir. İlahi aşkın karşısında her şey mağlup olur, kaybeder. Çünkü aşığa Allah yardım ediyor. Maşuku yardım ediyor. Kesinlikle hiç kimse karşısında duramaz ve hiç kimse karşısında kazanamaz. Kaybetmeye mahkumdur. Allah vaat etmiştir ki Resulüne ve ona iman edenlere yardım edecek. Ben ve Resullerim mutlaka galip geleceğiz dedi. Evet. Galip gelen Allah'tır. Dolayısıyla onun Resulleridir. Onunla beraber iman edenlerdir. Onun gibi iman edenlerdir. Yani aşıklardır. Kazanan aşktan dolayı, imanından dolayı kazanır. Evet, Allah mutlaka Resullerine, onlara iman edenlere, müminlere, aşıklara yardım eder. Aşk kazanır. Nefis de karşısında kaybeder, şeytan da kaybeder, dünya da kaybeder. Şeytanlaşmış insanlar da kaybeder. O mutlaka kazanır. Neyi kazanır? Rabbini. Maşukunu kazanır. Kendisi için feryat ettiği, evet, Rabbinin yakınlığını kazanır. Sevgisini, dostluğunu, cemalini kazanır. Onu kazanır. Allah bizi Rabbini, rızasını, dostluğunu, cemalini kazanan kullarından eylesin. Gerçek manadaki müminlerden, aşıklardan eylesin inşallah. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, zatının tecellisi, sıfatlarının, esmasının tecellisi, güzelliğinin tecellisi, bütün kardeşlerimizin gönlüne olsun, üzerine olsun, bütün müminlerin, Müslümanların üzerine olsun. Bu tecelliyle beraber müminler, Müslümanlar bir ve beraber olsun, kardeş olsun. Allah'ın buyurduğu gibi müminler kardeştir. Kardeşlerinizin arasını bulun. Allah bizi kardeşlerinin arasını bulanlardan eylesin. Mümin olanlardan eylesin. Kardeş olanlardan eylesin inşallah. Kardeşlerimize muhabbetlerimizi arz ediyoruz.
Efendim çok teşekkür ederiz. Allah size razı olsun.